Avrupa Birliği'nden beş milyon euroluk hibe desteği almaya hak kazanan Denizli Ticaret Odası'nın Denizli'de Teknik Tekstile Dönüşüm Projesi'nin Danışma Kurulu toplantısı yapıldı. Video konferans yöntemiyle gerçekleştirilen toplantıya Denizli Valisi Ali Fuat Atik başkanlık etti. Vali Atik, teknik tekstil alanında dünyada ilk ve tek olan projenin bir parçası olduğum için mutluyum dedi. D T O Başkanı Uğur Erdoğan ise Denizli tarihinin en büyük projesine imza attıklarını belirtti. Denizli Ticaret Odası'nın Denizli'de Teknik Tekstile Dönüşüm Projesi'nin Danışma Kurulu toplantısı Vali Ali Fuat Atik'in başkanlığında yapıldı. Vali Atik, Avrupa Birliği'nden beş milyon euroluk hibe desteği almaya hak kazanan Denizli Ticaret Odası'nın Denizli'de Teknik Tekstile Dönüşüm Projesi'nin Denizli ve Türkiye için önemine dikkat çekti. Vali Atik, teknoloji merkezi, kümelenme ve firma dönüşümüne destek sağlayacak hizmetlerin bir arada sunulmasıyla dünyada teknik tekstiller alanında ilk ve tek olan böyle önemli bir projenin parçası olduğum için mutluyum dedi. Katılımcılara ve Vali Ali Fuat Atik'e teşekkür eden Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan ise Denizli tarihinin en büyük projesiyle tekstil sektöründe katma değerli ürünlere geçiş yapacağız. Ege'nin vizyon kenti Denizli'mizde kurul üyelerimizin projeyi sahiplenmesi şehrimize ve projemize güç vermiştir diye konuştu.